Danışan 21 yaşında, üniversite 3. sınıf öğrencisi. Pandemi döneminde derslerini yetiştirememek konusunda kaygılı. Şimdi ilerleyen oturumlardan bir kesit izleyeceğiz.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Görüşmeyeli nasılsın, neler yapıyorsun?
İyiyim, teşekkür ederim. Pandemiden dolayı pek bir şey yapamıyoruz biliyorsunuz.
Hı hı.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Önceki oturumlarımızı özetleyerek başlamak istiyorum. Bir önceki oturumlarımızda hayatındaki ufak detaylara bile çok fazla takıldığını, bu nedenle çok zaman kaybettiğini dile getirdin. Aslında bu durumun senin için süregelen bir durum olduğunu, ancak pandeminin de etkisiyle daha fazla rahatsız olmaya başladığını söyledin. Bu durumun artık son bulması gerektiğini söyledin. Peki bugün benimle ne paylaşmak istersin?
Bildiğiniz gibi pandemi dolayısıyla derslerimiz artık online olarak veriliyor. Ve benim zaten çok fazla dersim olduğu için günlerim daha da çok yoğun geçmeye başladı ve bu pandemi sürecinin ilerleyişi beni daha da çok germeye başladı açıkçası. Bu pandemi öncesinde de böyleydi.
Hı hı.
Derslerim hakkında yine endişeliydim. Mesela neredeyse hocanın ağzından çıkan her kelimeyi detayı detayına yazıyordum. Ama o zamanlar çok etkilemiyordu tabii bu beni.
Hı hı.
Sınavlar oluyordu. Bir şekilde halledebiliyordum. Son dakikalarda yetiştirebiliyordum. Ama şimdi öyle olmuyor tabii. Şimdi hocalar ödevler veriyor ve bu ödevler haftalık oluyor genelde. Bunun için araştırma yapmam gerekiyor ve haliyle işler biraz karmakarışıklaşıyor ve biraz sarpa sarıyor.
Hı hı. Mesela nasıl?
Mesela bir makale incelerken, bir makale inceliyorum.
Hı hı.
O sırada başka bir makale gözüme çarpıyor. Onu incelerken acaba hangisi daha iyi diye ikilemde kalıyorum. Sonra bir bakıyorum 10-15 tane okumuşum. Sonra bunların derleyip toplanması, yazılması derken o kadar çok vaktimi alıyor ki. Ve ben en ufak bir cümlede kelimelere o kadar çok özen gösterdiğim için, özenle seçtiğim için sonra bir bakıyorum ödevin teslim tarihi gelmiş. Ben apar topar ödevi yetiştirmeye çalışırken elim ayağım birbirine dolanıyor.
Anladığım kadarıyla her işin en iyisini yapmaya çalışıyorsun. Bu nedenle çok zaman kaybediyorsun. Telaşlanıyorsun çünkü ödevlerini yetiştiremeyeceğini düşünüyorsun. Doğru mu anladım?
Evet, kesinlikle. Aslında ödevlerimden genelde tam puan alırım. Ama o ödevi yaparkenki yaşadığım stres beni o kadar çok geriyor ki anlatamam.
Aslında ödevlerinin sonucunda aldığın puanlardan genellikle tatmin oluyorsun. Ancak buna rağmen ödevi yaparken çok gergin hissediyorsun.
Evet. Mesela ben de arkadaşlarım gibi olmak istiyorum. Onlar ödeve başladığı zaman bir veya en fazla 2 gün içerisinde bitiriyorlar. Ama ben onlardan 5-10 gün önce daha önce başlamama rağmen son dakika başlayan arkadaşımla aynı anda ödevi yolluyoruz resmen.
Son dakika ödevi yapmaya başlayan arkadaşınla aynı anda yolluyorsun ödevi.
Evet. Aslında yavaş yavaş diğerlerini haklı bulmaya başladım. Sanırım artık kabul etmeliyim ki ben biraz mükemmelliyetçi biriyim galiba.
Hı hı. Diğerleri haklı dedin. Diğerleri derken kimlerden bahsediyorsun?
Diğerleri annem, babam, yakın arkadaşlarım, hatta erkek arkadaşım. Her ödevde, gerçi sadece ödevde de değil, yaptığım günlük işlerde bile beni o kadar çok yargılıyorlar ki. Her seferinde ya yap git işte, neden bu kadar uğraşıyorsun, neden bu kadar detaylı irdeliyorsun, ailem bu kadar çok yıpratma kendini, kendini heba etme. Ama galiba benim kendimi anlatamadığım bir nokta var. Onların beni anlamadıkları bir nokta var.
Hı hı.
İnanın bana, gerçekten inanın bana, bu benim elimde olan bir şey değil. Bunu ben seçmedim. O kadar çok geriliyorum ki bana böyle söyledikleri zaman. Onlar her seferinde mükemmelliyetçisin işte deyip kestirip atıyorlar. Ama inanın bana bu yaptıkları beni o kadar çok üzüyor ki, beni o kadar çok üzüyor ki. Ve beni ne kadar üzdüklerinin farkında bile olmuyorlar. Yani her seferinde böyle yargılanmak çok zoruma gidiyor. Dediğim gibi çok üzülüyorum ve ben artık bunun böyle olmak istemiyorum.
Üzülüyorsun çünkü anlaşılmadığını düşünüyorsun. Sana mükemmelliyetçi demelerinden rahatsız oluyorsun.
Hı hı. Aynen öyle.
Ne düşünüyorsun?
Böyle her detaya takılıp kalmak çok yorucu. Yani ya böyle diyorum bazen, bir de çıkıp desin ki ya Yaren sakin ol, kendine gel. Tamam ben senin yanındayım, biliyorum bu senin suçun değil, sen böyle olmak istemedin. Ama yok demiyorlar. Hiç kimse demiyor. Hiç kimse benim yanımdaymış gibi durmuyor. Beni anladıklarını hiçbir zaman düşünmüyorum. Beni anlamaya çalışmıyorlar bile. Gerçekten ben biraz daha Nasıl desem, ne diyeceğimi bilemiyorum. O kadar çok sinirleniyorum ki bu konuda. Biri bu konu hakkında ağzını açtığı zaman küplere biniyorum resmen. Dayanamıyorum artık. Çünkü o kadar çok sabrım zorlandı ki bu konuda. Gerçekten yeter.
Çok öfkelisin. Çünkü seni olduğun gibi kabul etmelerini istiyorsun.
Evet, benim amacım sadece biraz daha anlaşılmak. Beni neden anlamadıklarını algılayamıyorum.
Hı hı.
Beni anlamak bu kadar zor olmamalı.